Merhaba hobi severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kümesime iki adet buff brahma, bir horoz bir tavuk şeklinde bir artı bir aldım arkadaşlar. Horozumuz burada arkadaşlar. Henüz daha beş aylık. Ee, tavuğumuz da <laughs> horoza bakın arkadaşlar. Buradan geçer şimdi. Ufak bir kovalamaca başladı. Hala durmuyor. En son tavuğun yukarı çıkmasıyla sonlandı diyecektim. Horoz da yukarı çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı çıktılar. Her neyse konumuza dönelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi horozumuz burada. Buff brahma arkadaşlar. Ee, tavuğumuzu göstereceğim şimdi bir de size. Bunlar Hintlerim arkadaşlar. Hint horozları. altı aylıklar onlar da. Tavuğumuz da burada arkadaşlar. Bir buçuk yaşında. Ee, bu bir buçuk yaşında arkadaşlar. Horozu da beş buçuk aylık henüz. Şu cücükler arkadaşlar, Hint cücükleri beş aylık. Bunlar da altı aylık arkadaşlar. Altı buçuk aylık. Horozlarım. Tavuklar da var arkada. Araplar falan. Şimdi tavukları yemleyeceğim arkadaşlar. Akşam yemlerini atacağım. Horoz hala inmedi yukarıdan. Gördüğünüz gibi orada duruyor. Burada bir yerde taslar olacaktı da bulamadım. Birazdan mısır veriyorum arkadaşlar, çok az. Brahma horozumuz arkadaşlar. Orada duruyor. Arkadaşlar Hintler köy tavuklarını yaklaştırmıyor. O yüzden onlara burada vereceğim.
Onları bu tarafa kovalayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şunlar da kuluçka makinesinden çıkardığım cücüklerden iki tanesi. Biri bu. Biri de bu. Bunları kuluçka makinesinden çıkartmıştım arkadaşlar. Videosu var kanalımda, izleyebilirsiniz. Evet, brahmalar oradalar. Arkadaşlar, Hint horoz ya da tavuk satımı mevcut. Açıklamadan, yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Tavuklar hala dışarıda yaylımda. Şu şekilde biraz kovalarsam bulabilirler. Bunlar gelmedi arkadaşlar. Birazdan gelirler yerler. Videomuzun sonuna geldik. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Video biraz daha açık kalacak. Siz o sırada izleyebilirsiniz. Ama bu çok tehlikeli ya. Bunu bir an önce kesmem lazım. Takılıyor bu. <laughs> İçine girmiş, o da orada yiyor. Arkadaşlar, Hint horozlarından sahiplenmek isteyene yorumlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, görüşmek üzere. Takipte kalın.